Allah'ın selamı ile Hazreti Musa aleyhisselama ve ona inananlara selam olsun. Rüyasında bir çocuğun ülkesinin yönetimini ele geçireceğini gören Firavun, uykusundan korku ve endişe içinde uyanınca saraydaki bütün bilginleri çağırdı. Rüyasının ne anlama geldiğini açıklamalarını istedi. Bilginler Mısır'da bir çocuğun dünyaya geleceğini ve büyüdüğünde krallığına son vereceğini söylediler. Bunun üzerine Firavun dünyaya gelen bütün erkek çocuklarının öldürülmesini emretti. Bu dönemde Hazreti Musa aleyhisselam dünyaya geldi. Annesi Firavun'un bebek Musa'ya zarar vereceğinden korktuğu için onu bir sandukaya koyarak Nil nehrine bıraktı. Sandık yüzerek Firavun'un sarayının önüne geldi. Sandığı gören hizmetçiler Hazreti Musa'yı Firavun'un karısı Asiye Hatun'a götürdüler. Bebeği çok seven Asiye, Firavun'a bebeği evlat olarak büyütmek istediğini söyledi. Erkek çocuğu olmasına rağmen Firavun Musa'yı evlat edinmeyi kabul etti. Allah'ın bir hikmetidir ki Hazreti Musa yetişkin bir insan olana kadar ileride devletini yıkacağı Firavun'un sarayında güvenle büyüdü. Musa aleyhisselam güçlü ve kuvvetli bir gençti. Bir gün yolda yürürken iki adamın kavga ettiğini gördü. Hazreti Musa onları ayırmaya çalışırken adamlardan biri yere düşüp öldü. Bu duruma çok üzülen Hazreti Musa Allah'tan bağışlanma istedi. Mısır'dan Medyen şehrine gitti. Orada Hazreti Şuayb aleyhisselam ile tanıştı ve kızı Sahura ile evlendi. Evlendikten bir süre sonra Mısır'a geri dönmeye karar verdi. Tur Dağı'na geldiler. Allah burada önce Hazreti Musa'ya, daha sonra kardeşi Hazreti Harun'a peygamberlik görevi verdi. Allah Hazreti Musa'dan kardeşi Hazreti Harun ile birlikte Firavun'u Allah'a inanmaya davet etmesini istedi.
Hazreti Musa ve Hazreti Harun Mısır halkına, Firavun'a Allah'ı anlattılar. Halkın bir kısmı inanırken bir kısmı inkar etti. İnananlar arasında Firavun'un karısı Asiye Hatun da vardı. Büyük Üstad Sezai Karakoç'un şu dizeleri ne kadar da manidardı. Musa'yla büyücüler karşı karşıya geldi. İsrail ve Mısır karşı karşıya geldi. Kızıldeniz bir ceylan derisi gibi gerildi. Kurumuş da olsa ağaçta bir can vardı ki o canı canlandırmayı Musa'nın eli bildi ve ağaç cıvayı yendi, inanç yendi bilgiyi. Selam ve dua ile.